Merhaba, bugün sizlerle kereviz salatası yapacağız. Malzemelerimiz: bir kereviz, iki havuç, dört diş sarımsak, bir çay bardağı ceviz, iki yemek kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek tabağı yoğurt. Kerevizi soyuyoruz. Havuçları soyuyoruz. Kerevizi rendeliyoruz. Havuçları rendeliyoruz. Yoğurdun içine mayonezi ekliyoruz. Dövdüğümüz sarımsakları ilave ediyoruz. Tuzu da atıyoruz. Rendelediğimiz havuç ve kerevizin üstüne yoğurdu döküyoruz. Cevizleri ilave ediyoruz. Kereviz salatamız yemeğe hazır. Hepimize afiyet olsun.